Min
Şuraya koy.
Minit yay okuyu da. <clears throat> Ben bir ta ben bir ta tane koya alabilir miyim acaba?
Ne?
Koya.
Al bakalım.
Teşekkürler. Ben de para vereyim.
on T L.
Ay bakayım. <laughs>
Sen ne istiyordun?
E, şey. <laughs> E, şey birazcık derdim da. Ben de bir tane mısır alabilir miyim? Yanında da kurabiye.
Tamam. Geldim. Al bakalım.
Kaç lira acaba?
iki yüz.
Ay bakayım.
Al istiyordun. Ben de bir e, havuç ve köpek maması, noodle bir de çikolata istiyorum. Hemen veriyorum. Ay düştüm. Ben de. Neyse şunları vereyim de doysun. İstediklerin üç yüz T L. Afiyet olsun. Şimdi hepiniz geldi mi?
Evet. Evet.
Evet. Çocuklar bir yoklama alacağım. Kahve.
Evet öğretmenim.
E, sütlaç.
Evet öğretmenim.
Hayır.
Evet öğretmenim.
Çocuğum niye bağırıyorsun?
Ee, e, sana ne?
Müdürün odasına.
İyi, iyi, iyi. İstemiyorum öğretmenim. İstemiyorum. İşte.
Çık sınıfımdan.
Ee, ee. Dur. Tamam çıkıyorum öğretmenim.
Çocuklar şimdi içeriye yemek sokmak yasak biri. Bakalım. Bakalım. Çocuğum niye? Kahve niye bunları getiriyorsun?
Öğretmenim yasak olduğunu daha yeni anladık. Sakin olun.
Git dersimden.
Hemen bağırıyorsun yani o zaman atayım.
Şunları da alalım.
Bak şimdi oydu öğretmenim, tamam.
Çocuklar e, kahve sütlaçtan hoşlanıyor. Öğretmenim siz ne yapıyorsunuz ya? Gereken şeyi yaptım oğlum. Güzel. Şimdi sütle konuşalım. Süt.
Nasıl benden hoşlanırsın? İşte senden hoşlanıyorum. Benimle sevgili olur musun? Bir şey söyleyeyim mi? Ben de senden hoşlanıyorum.
Şey tut tut. Sana bir hediyem var. Teşekkür ederim. Ondan onca geri zekayı <laughs> kapibara.
Ya.
Ne yapıyordu?
Burası kadar uzakmış. Oy. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Özür dilerim. Yanlışlıkla öğretmene bağırdım. Dövdüm. Şimdi seni ne yapacağım biliyor musun? Sen hiç üzülme. Tamam tamam üzülmüyorum. Senden üç hafta uzaklaştırma alıyorum. Ne? Bismillah. Ben nereden bileceğim şimdi üçe üç kala? beşe beş kaç olduğunu ben nereden bileyim ki? Heh. Ama bir hafta değil hiçbir şey yapmayacağım, tamam mı? Tamam. Tamam. Tamam mı? Tamam. Yolda.
Ben nereye kaçırdım abi? Evlendik geri zekayı. Eve gider ve evlenir. Ama duyun, uçağı geçince evlenme teklif etmeye hazırlanan kahve bir gün onu bayağı davet eder.
Getiriyorum.
Ding dong. Kim o, kim o kahve?
Ne haber aşkım? Ne haber aşkım?
Ne, ne haber bir tane?
Bugün evleniyoruz değil mi?
Evet.
Tamam. Hadi görüşürüz. Ben birazdan teklifleri falan yapacağım.
Tamam.
Görüşürüz.
Sana da görüşürüz aşkım. May hazır. May hazır mıyım? Tanıyorsun. Geri zekalı. Neyse boş ver. May hazır mıyım? Hazır mıyım? Gel. Gel tekme geliyor. Gel. Bir şey olmadı arkadaşlar. Evlenmeye hazır değilim.
Tamam, evleniyorlar şimdi. Sevgili seyirciler, bugün kahveyle sütlaçı evlendiriyoruz. Bir alkış. Şimdi kahve. Karın hasta olduğunda, bir yere gittiğinde yanında olacak mısın?
Orada ne var bu geri zekalı?
Ama ben... Tamam, sakin ol, ben karımı her zaman severim. Evet.
Şimdi süt. Sütlaç pardon. Ee, karın hasta olduğunda bir yere gittiğinde kocana bakacak mısın? Evet. Bir de karını evlendirmek istiyor musun? Evet. Sen? Evet. Hadi görüşürüz. Tamam, şimdi evlenin.
Aşkım iyi misin?
Ayağım bükülmedi. Merak etme. Dur dur dur.
Dalga geçme. Son olmadı. Boşanacak yer. Ne diyorsun yani gelecek ay boşanmayacağız. Boşanmayacağız. Boşanamayacağız. Tamam boşanmayacağız.
Aşkım ya çok yoruldum. Ne olur bir yemeğe çıksak. Evet baba ne olur. Maaşımı aldım. Tatile gideceğiz. Bir de yemek yiyeceğiz.
Teşekkürler.
Yuppi.
Dur bir dakika, nasıl doydu? Onu göstereceğim tabii ki. <laughs>